Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeş. Yok, kar yok, dur dur, bir dakika, bir dakika dur. Merhaba abilerim, merhaba ablalarım, kardeşlerim demeyeceğim. Merhaba abilerim, amcalarım, dayılarım. Sizinle bugün Formula bir yarış yapacağız. Bu a, oynadığım oyun Formula bir yirmi beş ama deneme sürümü, o yüzden tek bir pist oynayacağız. O da Avustralya pisti olacak kardeşim. Grand Prix oynayacağız. Abi ben e, Leclerc yok, ben şeyle şöyle oynayacağım. Hamilton'la oynayacağım. Hamilton'la bakacağız. Göreceğiz, bakacağız abi. Göreceğiz, bakacağız. Ee, dur bir dakika hemen. Ufak tefek şeyler yaptık. Ama abi hemen oyunumuzu oynuyoruz. Başla kardeşim, Allah Allah, deli misin nedir? Heh, tamam. Arkadaşlar
And alongside me for this afternoon's commentary,
başladı. Hadi geç bunları. Ha, arkadaşlar kaç diyor. Azıcık gaz veriyorsunuz. Ha. Ta! Bak Verstappen bak ayıp oluyor ha. Hayırdır o? Arkadaşlar sıkıntı yok. <laughs> Biraz korna kötü yapmış olabilirim. Allah. Evet, devam devam, bas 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 bas. Allah! Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oh! Kaza yaptım. Geldi. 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 Lan yakka. Dur dur. Oğlum dur, ne yapıyorsun? Ben oğlum o bana vurdu hocam ya.
Mind that front wing, it's gonna need replacing if it takes too much damage.
Hocam ya. Yapmayın hocam böyle şeyler ya.
Okay, we've been given a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race. Get your head down and let's get it done.
Nasıl geliyorlar oğlum, azıcık tamam sakin ol. Dönüş var, dönüş var. Abi bu ne la? Dönüş var oğlum. Gidemiyoruz bile doğru düzgün ya. Ya, ya birader kaza yapmadan gidebiliyor muyum var ya? Bir de iki tane penaltı aldık. Olmadı ki böyle ya.
We can now use D R S. D R S now available.
O fren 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 fren. İlerle abicim.
Fren. Hadi bakayım. Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya abi ya. Dönüşler iyi değil çok fazla. Hadi abicim. E İlla ki biz birincilik demeyeceğiz ya. Allah. Hayır. Tamam, warning verdi sadece. O da iyi.
If you continue to cut corners, the stewards are going to give you a penalty. Be careful.
Oha dur abi, sakin. Aa dur. Hayır sakin gel. Ben dönüşleri nasıl yapacağım senin yüzünden ya? Koş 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 koş. Geliyorlar. Freni yaptım abi, dönüyorum. Bu da fren. Hayır. Gençler iyice döndüm. Tamam, bas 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 bas. Leclerc üçüncü, güzel güzel.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Of abi. Hemen. Oba hadi bakayım. Hadi bakayım. Dönüyorum şimdi lan. Hop fren fren fren. Oğlum ben fail olmak istemiyorum, tamam mı? Artık bu işlerde fail olmaktan bıktım. Hep penaltı alıyorum. Ay! Tamam. Ver en azından iyi toparladık. De dağlara taşlara gitmedik. Evet. Araba dönmüyor hadi. Anam. Dön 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 dön. Huh, tamam. Ya. Ya siz bu pisti biliyor musunuz? Yorumlara yazın yani. Tek pist oynadığım için ben bu pisti ezberledim. Oğlum niye dönmüyor bu? Geldiler abi. Geldiler. Charles seksen ikinci olmuş. Neler lan? Adam lan. Bas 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 bas. Son iki tur kaldı.
Hayır. Hayır hayır dön dön. Helal lan döndük. Allah ne yapıyorum ben? Allah Allah Allah. Allah dur geldi artık. Charles Leclerc geldi. Lan oğlum yeter artık dönüş yok ya. Ah abi araba sesleri korkuyor. Nasıl da geliyor. Abicim. Tamam abi sakin ol. Tamam kardeşim. Tamam, tamam güzel ilerliyoruz. Çok güzel. Hop dur dur fren dönüş dönüş dönüş. Dön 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 dön. Tamam. Bas abicim. Tamam son tur. Hadi bakalım son tur.
Okay, final lap. Let's go. Final lap.
Ferrari ile sonra şampiyon olacak. Koş koş. Oo! Oğlum nasıl göreyim ben onu? Ben yan göremedim. Normalde görüyorum. Ben o dönüşü fark etmedim. Ama birinciliği de kaybetmedim. Bu da büyük bir şey. Öyle öyle gene korkutuyorsun ama sen öyle. Tamam lan güzel dönüş yaptım orada. Oğlum durmuyor araba yerinde. Charles Leclerc gelme. Tamam geç la geç geç. Geç geç. Ben böyle ileri geçerim onu. O kadar dur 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 dur. Dön oğlum helal. Oh dur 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 dur. Lan oğlum bas helal. Ay. Ben son tur zaten. De.
Yeah, great, great work by everyone.
İkinci bitirdik lan. Aga be.
O Carlos Sainz abimiz. Yani getirmiş helal abimize.
Charles Leclerc, what a drive, what a victory.
Evet, Ferrari en azından şampiyon oldu. En azından ikinci oldu oğlum.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time out? Be sure to join us once again as we continue to bring you all the excitement of Formula One.
Hadi Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.